AFAD olarak tüm planlarımızda.
Afet sırasında ve sonrasında bize ihtiyaç duyduğunuzda
İyileştirme çalışmalarımızda
engelleri aşmaya kararlıyız.
AFAD çalışanı olarak sizinle daha iyi iletişim kurabilmek için işaret dili öğreniyorum.
Eğitimlerimizi işaret diliyle de alabileceğinizi biliyor musunuz?
İnternet sitemizin engellilere uygun olması için çalışmalarımız başladı.
Depremlerin yeri, zamanı ve büyüklüğünü anında öğrenmek için
akıllı telefonlarınıza AFAD deprem uygulamasını indirebilirsiniz.
Psikososyal destek hizmetleriyle de yanınızdayız.
Hep birlikte olunca daha güçlüyüz.
AFAD sizin için çalışıyor.